E, güftesi Ahmet Selçuk İlkan'a ait, bestesi Selami Şahin'e ait olan, yayınlandığı hafta yüz bin satışa ulaşan Ya Seninle Ya Sensiz'i e, zin, e, sana babanı hatırlattığını söylüyormuş, söylemişsin bir defasında. E, biz de onun için biraz babanı yad etmek istedik. Şarkıyı biraz mırıldanmak ister misin? Biz çok isteriz de duymayı.
Ee, bir anıyla da bunu pekiştirmek isterim.
Olur.
Fenerbahçe Sosyal Kulübü'nde o zaman müzik yapıyorlar.
Hı hı.
Şerif Yüzbaşıoğlu falan çalıyor yani öyle bir ekip var. Ben de şarkı söylüyorum. Şenay da o zaman orkestranın şarkıcısı. O zaman babacığım hasta, tekerlekli iskemleyle zorlatıyor kendini ve oraya beni dinlemeye geliyor.
Getirdi.
Benim hiç haberim yok.
Habersiz.
Hiç haberim yok. Şarkıyı ben söyledim falan. Eve geldim. Onlar daha evvel gelmişler. O biraz seyretmiş dönmüş. Bana dedi ki sana bir vasiyette bulunacağım dedi. Bir dedi, iyi bir mikrofonun yoksa sahneye çıkma dedi.
Hayda.
İki, yaptığın şeyi ben yaptım oldu diye bakma. Orada o kalabalık içinde bir kişi olur anlar, seni rezil de eder vezir de dedi.
Hı.
Ben ya seninle ya sensiz yaptığım zaman, tabii babacığımı çoktan kaybetmiştim.
Evet.
Ee, bak kötü şeyler yapmıyorum diye oraya götürdüm.
Aha.
Kötü şeyler olmadı. Yapmayacağım, söz veriyorum sana dedim.
Tam da dediğin gibi olması gerektiği gibi yapıyorum.
Evet, gayret ettim. Ona gayret ettim. O zaten çok yük oldu bana bu iş yani aslına bakarsan, baktığın zaman benim background'uma bütün aile müzisyen, bütün aile ressam, bayrak yarışı gibi gelmiş.
Hı.
İnsanın üstünde çok ciddi bir ağırlık oluyor, baskı oluyor.
Baskı.
Ya o bayrak yarışı gibi yani, ya bayrağı yere düşürürsem diye.
Evet. Hı.
<laughs>
Hiçbir zaman düşürmedin.
Çok gayret ettim.
Hı. Asıl olan gayrettir zaten.
Heves.
Heves. Heves ve gayret değil mi? Gelecek mi bir kuple?
Efendim?
Birazcık mırıldanacak mısın?
Ya hep ya hiç sevgilim, ya seninle ya sensiz, olamaz başka biri, ya seninle ya sensiz. İstersen al at beni, istersen yarat beni, dağ gibi deniz gibi, ya sizinle ya sizsiz. <laughs>
Harikasın. Ağzına sağlık.